Evet, günaydın. Bugün yol bisikletliyim. Güzel bir sürüş olacağını düşünüyorum. Umut ediyorum. En azından. Birazdan Anayasa Mahkemesi'nin orada Safa abiyle buluşacağım. Oradan İncek üzerinden Tulumtaş köyüne kadar gidip kazasız belasız inşallah gidip döneceğiz. Telefondan Strava açacağım. Evet, bakalım. GPS buldu.
Start workout.
Evet, saati de açtım. Evet. Hava güneşli ama soğuk. Gidiyoruz. Çok yormayacağım kendimi. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin orada bir yokuş var. Çok ciddi bir yokuş değil ama yine de tıkıyor insanı. O yüzden enerjimi verimli kullanarak gideceğim. Bir aksilik çıkmayacaktır diye umut ediyorum. Orada görüşürüz. Evet. Anayasa Mahkemesi'nin yokuşuna geldik. İşte kendimizi sağa atacağız. En yavaş vitesi atacağız. Ağır ağır çıkacağız. Şu an eğim %6 görünüyor. Yaklaşık bir 500-600 metre böyle yokuş çıkacağız. Az kaldı. Arkada Neşet Baba. Önde uçsuz bucaksız yol. Gidiyoruz.
Bir vites daha büyütebilirim. Hatta bir tane daha ister. Şöyle bir bisiklet üstünde kendimi dinlendirmem lazım. O eğim %4'e düştü. Şu yerdeki kamyonetin orada düzlenecek. Biraz yavaşlarsam bisiklet üstünde de dinlenebilirim. Evet, Sefa abiyle buluşunca görüşürüz. Evet, Sefa abiyle buluştuk. Şimdi arkada. Birazdan öne geçer o. Gel abi. Evet. Cumartesi tabii yol biraz trafikli. Ama olsun. İyi gidiyor. Sefa abi arkada. Birazdan bir müzik açarız yine patlatırız bir şeyler. Ne oldu abi?
Evet. İnce'ye geldik. Buralar kahvaltı mekanları. Genelde sabah kahvaltısına gelenler oluyor. Buradan bu yolla devam edeceğiz. Evden çıkalı yaklaşık 16 kilometre oldu. Git gel 38-40 kilometre civarında olacak diye tahmin ediyorum. Yani pazar günü aktivitesi için kötü sayılmaz. Çok uzun zamandır sürmüyordum. Görüşürüz. Telefonum çalıyor. Merhaba, günaydın. Bizi mi kovalayacaksınız lan? Bak bak bak, şimdi kovalıyor. Gel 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 gel. Evet, Tulumtaş köyünden yine İncek köylere doğru sürüyoruz. Emre abi de bize katıldı bugün. Öyle ağır ağır gidiyoruz. Biraz daha gideceğiz Emre abiyle, sonra bir yarım saat sonra falan geri döneceğiz. Evden çıkalı 24 kilometre olmuş. Tahminimce işte 60 kilometreye tamamlarız. 6-7 kilometre daha gider geri döneriz. Gidene kadar işte 60 kilometreye tamamlarız. Adam olana çok bile. Geldik abi. Sürdük abi. Sürdük sürdük. Yo yo, buradan sen, ben, Serkan. Bir de birisi daha vardı. 4 kişiydik. Efendim? Olabilir. Burada sürdük hatta şey abi. Kuşburnu falan da toplamıştım hatırlarsan. Sürdük sürdük. Çok iyi hatırlıyorum abi. Da işte köyleri çok ihmal etmişiz abi. Gelmemiz lazım. Eski siyasetçiler öyle der ya, köyleri ihmal etmişiz azizim. Şimdi bizimki de öyle oldu.
Bu yol güzel.
Benim beyin formatlanmış.
Olur abi, unutuyoruz. Gün içinde neleri unutuyoruz abi. Ben yine bir müzik açayım mı?
Music.
Halaçlı köyüne kadar devam ettik Emre abiyle. Onu orada bıraktık. Biz Sefa abiyle dönüş yoluna girdik. Ağır ağır Halaşlı'dan Tulumtaş'a doğru sürüyoruz. Önümüzde şöyle karşıda görünüyor mu bilmiyorum. Küçük bir hafif tatlı bir rampa var. Ondan sonra Tulumtaş'a kadar düz gideceğiz. Çok fazla bir şey yok zaten. 3-4 kilometre. Trafik yok denecek kadar az. Güzel bir rota. Seviyoruz biz bu tarafları. Ankara'nın dışı. Ağır ağır gidiyoruz. Evden çıkalı 31-32 kilometre diyebilirim. Olmuş. Yaklaşık 25-28 kilometre daha var. 60 kilometre olmayacak ama tahminimce işte 58-59 kilometre civarı bir şey olacak. Az önce de dediğim gibi adam olana çok bile. Evet, bahsettiğim yokuş burası. Kısa. Eğim olarak da %4,5-6 arası değişiyor. Şu ilerideki direklerden sonra tertemiz, rahat, düz bir yola çıkacağız. Ama yokuş çıkınca nabzı biraz düşürmem lazım. Evet. 150 nabız var. Ama çıktık. <coughs> Tulumtaş görünüyor. İleride yolda görüşürüz.
Evet, Tulumtaş göründü. Çok bir şey yok zaten, 5 kilometre falan. Yol nispeten düz sayılır. Buradan sonrası tabii küçük küçük batçıklar oluyor ama onlar yoracak kadar da değil ama Tulumtaş'tan sonra biraz bir tırmanışımız var. O yüzden nabzı biraz düşürmeye çalışıyorum. Bisiklet üstünde dinleneceğim. Biraz önce nabzım 150 idi. Ah. Şimdi işte 140'lara kadar düşürebildim. Biraz daha düşürüp evet, 137, biraz daha 130'lara 120'lere kadar düşürebilirim diye tahmin ediyorum. Yolda iki tane sevimli köpek vardı yavru. Tabii o şimdi sevimli. Büyüdüklerinde canavar olup yine bizi kovalayacaklar. Eğer anneleri etrafta yoksa eğer size gösterebilirim. Hatta evet, nabzı 130'a kadar düşürdük. Ağır ağır biraz daha düşer, 120'lere 125'lere düşer diye tahmin ediyorum Tulumtaş köyünde. Oradan sonra da bir iniş var çünkü. Suyu böyle az az yudum yudum. Ama sık sık içiyorum. Daha gideriz. Araba geliyordu. Çukurdan da kaçamadık. Evet. 128 yokuş içinde biraz daha düşer. Ama yavrular burada değil.
Abi çukur var. Evet, nabzı 125'e kadar düşürdük. Şu köşede bir tane açık köpek vardı. Sefa abiyle birlikte gidiyoruz. Yine yolda bir yerde görüşürüz. İnşallah görüntü ve ses iyidir. Evet. Sürüşümüz devam ediyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle dönünce daha rahat görebilirsiniz. İleride Anayasa Mahkemesi var. Sefa abiyle buluştuğumuz yer. Onu orada bırakacağım. Ben eve doğru devam edeceğim. Güzel yokuş aşağı iniyoruz. Evden çıkalı 50 kilometre oldu. Hatta biraz geçti. Yani buradan o eve 8 kilometre falan ya vardır ya yoktur. İşte 58-59'da bitireceğiz gibi görünüyor. Sefa abi arkada. Yine nabzı düşürmeye çalışıyorum. İleride küçük bir yokuşum var. Kısa. Eğim %6'larda yine. Ama trafik kalabalık olduğu için egzoz gazı çok etkiliyor. Ah. Bakalım ağır ağır gideceğiz. Şu hareket eder mi? Sığdım ben oraya. Tamam, güzel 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 güzel. Evet, harika oldu. Kırmızıda durmayacağım, kontrollü geçeceğim. Çünkü bu trafik bizi sıkıştırır. Abi ben şuradan kaldırıma çıkacağım. Kaldırımdan aşağı ineceğim. Düz gideceğim. Sen de minibüsün döndüğü yerden devam edeceksin. Hatta ben şimdi çıkıyorum. Abi görüşürüz. İyi bak kendine. Sen sağ ol abi. Çıkabiliyor muyum? Şuradan çıktım. Evet, Sefa abiyle ayrıldık. O öyle gidecek. Ben düz gideceğim. Sağ olsun bırakmayı teklif etti ama hava güzel. Sürmek istedim. Hava gerçekten çok güzel. Böyle ne sıcak ne soğuk. Çok aşırı terletmiyor.
O yüzden sürmek daha çok işime geldi. Yine de Sefa abi izlersen videoyu teklifin için teşekkürler. Artık oradan dümdüz gideceğim. Önümde beni yoracak iki tane rampam var. Bir de Gölbaşı yol ayrımı var. Biraz tehlikeli. Araçlardan ötürü tehlikeli. Onu da bir şekilde çözeriz diye tahmin ediyorum. Şimdi şuradan yola katılacağım. Evet. Buradan sonra Oran sitesine kadar kolay. Sadece dediğim gibi bir yerde şey var. Trafiği de yavaşlatmamak için mecbur hızlanmam gerekiyor. Evet, hızım 50 civarında. Dediğim gibi trafiği de yavaşlatmamam gerekiyor. Şu ilerisi tehlikeli. İki mertebe şerit içinde kalmaya çalışıyorum. Çünkü bir fırsat yakalayıp şeride gireceğim. Evet. Burası iyi. Burayı geçtik. Şimdi sağdan katılım var. O biraz yoracak bizi. Üstü. Evet, güzel. Güzel. Sorunsuz geçtik. Şimdi şurada da sağdan giriş var. Bu arada dikkat edersem tamamdır. Evet. Şeride girdim. Burada genelde spor yapanlar var. O yüzden biraz rahatım ama ileride sağlı sollu park edenler oluyor. O yüzden yine çok sevmesem de emniyet şeridine giriyorum.
Her ne kadar evden eve dönsem de evden çıkalı bir 55 kilometre oldu. Yaklaşık 4-4-5 5 olmaz da 4-4,5 kilometre daha sürer yolum. Bahsettiğim işte spor yapanlar ve araç bırakanlar burası. Ha, bir problem çıkacağını sanmıyorum ama yine de temkinli sürmekte fayda var. Çünkü fark ettiğiniz gibi ortalama hız çok yüksek. Sıkışık trafik daha iyi. Orada da babaanne vitesine geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yavaş. Evet. Zorlamayacağım. Babaanne vitesine geçtim. Hiç kasmayacağım. Evet. Bahsettiğim yokuşa geldim. %8 ile başladım. %15'e kadar çıkacak. Neyse ki kısa sayılır. Nabız kaç? 165. Evet. Yokuş bitti diyebilirim.
Evet, kazasız belasız geldik. Buradan sonrasını izlemeyeceksiniz.